Bu, bu tip geniş yapraklı ağaçlar genellikle sert ağaçlardır çocuklar. <clears throat> Yapısı, dokusu sert ağaçlardır. Bu ağaçların bizi ilgilendiren kısmı neydi arkadaşlar? En önemli şeyi gövdesiydi. Bir kere bunu bileceğiz. Endüstriyel olarak mobilya endüstrisini, ahşap endüstrisini ilgilendiren kısmı neydi? Ağacın gövdesiydi. Kökü bizi ilgilendirmiyor. Yaprakları bizi ilgilendirmiyor. Bizim alanımız dışında bunlar işte kağıtçılıkta olsun. Efendime söyleyeyim başka alanlarda, ormanın çok çeşitli alanlarda işte. Orman mühendisliğinin alanı bu. Kimya mühendisliğinin alanı, biyolojinin alanı, efendime söyleyeyim. Bu tip alanlar, teknik alanlarla ilgili biz sadece kullandığımız e, mobilya, iç mekan tasarım alanında kullandığımız ağaçlarla ilgiliyiz. Onun dışında binlerce, on binlerce ağaç çeşidi var. Biz onların hepsini şey yapmamız mümkün değil. Eğer bir ağaç, efendime söyleyeyim, bizim alanımızda kullanılmıyorsa o ağaç bizim ilgi alanımızın dışındadır. Mesela şöyle söyleyeyim. Elma ağacı, biz elmayı biliriz. Meyvesini yeriz. Güzeldir. Ee, ama elma ağacını endüstride hiçbir anlamda kullanmayız. Hiçbir anlam kullanım alanı yoktur. Çünkü uygun değildir. Küçük çaplıdır. Özellikle küçük çaplıdır. Ben şu kadar çapta bir ağacı e, şeyde efendime kesip de mobilya yapmam mümkün değil. Başka alanlarda belki kullanılabilir ama bu alanda erik ağacı yine aynı şekilde, ne bileyim e, hurma ağacı yine aynı şekilde, bunlar kullanılmaz. E, ama bunlar bildiğimiz ağaçlardır, öyle değil mi? Meyvelerini yediğimiz ağaçlardır. Demek ki bizim alanımız sadece kullandığımız, endüstride kullandığımız ağaçlarla ilgili. Yoksa çok geniş bir alandır bu. Evet, geniş yapraklı ağaçlar bunlar arkadaşlar. Geçelim, hızla şey yapalım. Dediğim gibi kayın, e, kayın ağacı halk arasında gürgen. Bunu bir türlü düzeltemiyor. Halk arasında gürgen diye adlandırılır demiş ama halk arasında gürgen diye adlandırılmaz. Geçen arkadaşlar onuncu sınıflarda da aynı konuları işliyoruz. Onların şeyleri, kitapları biraz daha farklı. E, yeniden hazırlanmış bu. Bu sene hazırlanmış bir kitap. Orada da yanlış söylemiş, burada da yanlış söylüyor. Halk arasında gürgen diye adlandırılmaz. Şöyledir arkadaşlar. Şu bakın kayın ağacıdır. Bu gürgen ağacıdır. Nasıl diyeceksiniz yani? İkisi aynı ağaçtır ama. İkisi aynı ağaçtır. Dikili haldeyken, ormanken, dikili haldeyken, bakın bunu soru olarak sorabilirim. Dikili haldeyken, ormanken, ormanda dikili haldeyken bu ağacın adı kayındır. Kayın ağacından meydana gelen ormana da kayın ormanları denir. Karlı Kayın Ormanı diye de bir de şarkı vardır bilirsiniz. Ee, kayın ağacıdır. Bu ağaç kesilip de kesilip de endüstride, ağaçlar endüstrisinde kullanılmaya başladığı anda o ağacın adı endüstride gürgendir.
Ee, bu ağaç normal kurutulduğunda, normal kurutulduğunda bu ağacın adı gürgendir. Fırınlandığında, yani hızlı kurutmak için, hızlı kurutmak için neden kurutulur? Çünkü mobilya yapılacak ağaçların kurutulması şart arkadaşlar. Bütün ağaçların kullanılması, mobilya endüstrisinde kullanılan ağaçların önce kurutulması gerekiyor. Çünkü büyük bir kısmı sudur. yüzde altmıştan daha fazlası ağacın sudur. Bizim de insan vücudunun da yüzde sekseni sudur, biliyorsunuzdur bunu. Bu suyun yaklaşık kullanılması için yaklaşık yüzde on iki ila altı on iki arasına indirilmesi gerekiyor. Ondan sonra kullanılır, ancak mobilya yapımında kullanılır. Ondan önce kesinlikle kullanılmaz. O zaman ne yapılır? Fırınlanır. Ağaç fırınlanarak kurutulur. Fırınlandığında, bu kayın ağacı fırınlandığında, fırına verildiğinde ne yapar? Kendini boyayarak renk verir, pembe bir renk alır. Kırmızıya, kırmızı değil de tam kırmızı demeyeyim de pembe, koyu pembe bir renk alır. Buna da kırmızı gürgen denir. Demek ki ormandayken adı kayın, efendime söyleyeyim kesilip de kesildiği zaman, malzeme olarak kullanıldığı zaman bunun adı gürgendir. Evet, bu şekilde böyle bir e, ayrım var. Bu ayrım burada yanlıştır. Şu yanlıştır. Halk arasında gürgen diye adlandırılmaz. Gürgen e, endüstride gürgen diye adlandırılır. Ama dikili haldeki adı kayındır. Dikili haldeki ağaca kayın, şey gürgen kimse demez. Evet, bu ağacın, bu ağaç çok güzel çivi, vida vesaire çok güzel uygulanabilir. Efendime söyleyeyim çok güzel verniklenebilir, şahane, kolay, güzel zımparalanabilir. Her şeyi güzeldir. Bu nedenle bizim ülkemizde de yetişen bir ağaç olduğu için, yetişen bir ağaç olduğu için mobilya endüstrisinde yaygın olarak, çok yaygın olarak kullanılır. Bir özelliği daha çocuklar, bükülmeye çok elverişlidir. Mesela biraz önce gösterdiğimiz sizin temrin yaptığınız şu ağaçlar. Şöyle, şöyle göstereyim. Çam cinsi ağaçlardır bunlar. Başka var mı diye bakacaktım. Çam cinsi ağaçlardır. Bu ağaçları inceltip de bükemezsiniz. Büktüğün zaman çat diye kırılır. Kırılır. Ama gürgen ağacını burada var mı? Evet. Gürgen kaplama. Gürgen kaplama. Bakın şurada da var. Daha güzel şey yapılır. Belki görülüyor mu bilmiyorum. Gürgen kaplama. Bu ağacı ee, Isıttıktan sonra kırılmadan çok güzel bükebilirsiniz. Yuvarlak hale bile getirebilirsiniz. Öyle şöyle büküp tam yuvarlak hale getirebilirsiniz ama tabii ısıtmak gerekiyor. Isıtmazsanız ısıtıp da e, büktükten sonra aynı şeyde kalır. E, aynı biçimde kalır. Demek ki her şey için uygun. Kayın ağacı her şey için uygun olduğu için, yerli olduğu için de ne varmış? Yerli olduğu için de e, yaygın olarak kullanılan bir ağaçtır. Mesela parke yapımında çok kullanılır arkadaşlar. Mesela benim evim şeyi e, parkeleri kayın ağacıdır. Bunların da tabii sınıfları var arkadaşlar. Sınıfları var. Mesela çok kalitelileri, çok güzelleri, çok iyileri, budaksızları kaplama yapılır. Kaplama göreceğiz ileride konumuz. Bunları ince yarım milimlik levhalar halinde böyle keserler. Suntanın veya medefenin üzerine yapıştırarak e, kullanırlar. Mesela şu örneği vereyim. Bakın. Şöyle tekrar şey yapayım. Kendime göreyim. Şu bunun bu tarafı meşe. Görüyor musunuz çocuklar? Çeviriyorum. Şu tarafı kayın. Ortası medefe. Görüyor musunuz? Dikkatle bakın. Yapıştırılmıştır. Yarım milimetre kalınlığında parça, yarım milimetre kalınlığında parça sıfır altı sıfır dört o civarlarda, bir milimetre değil. E, parça yapıştırılmıştır. Demek ki e, böylece ne yapılmıştır? Değersiz ağaçlardan değerli gibi, değerli ağaçlardan yapılmış gibi görünen mobilyalar elde edilir. Avantajımız, böyle bir avantajımız var. yirmi e, geçe on kala şey yapacağız. on kala e, evet teneffüs yapacağız. E, anlaşılmayan bir şey yok değil mi arkadaşlar? Bu şekilde devam edelim. Demek ki kayın ağacı mobilya yapımında yaygın olarak her şeyde bükülmeye karşı dayanıklıdır. Cilaya çok güzel cila vernik tutar. Efendime söyleyeyim çivi tutar. E, zımparalar çok güzel zımparalar. Her iş için uygun ve en yaygın olan e, ağaç türüdür. E, şimdi burada gördünüz ama tam tanıyamamışsınızdır. Şimdi ben size tanıyacağınız bir örnek vereyim. Okulda oturduğunuz sıralar kayın ağacıdır. Yani biz kayın demeyiz o ağacı. Tabii ki orada kesile olduğu için ne deriz? Gürgen deriz. E, demek ki okulda oturduğunuz sıralar gürgen ağacıdır. Şimdi şunlardan tekrar kendimi göreyim. Kendimi göremiyorum da. Şimdi şu gürgen ama rengi şeyleri e, oturduğun sıraları andırsa bile pek değil. E, oturduğun sıralar biraz daha koyudur. Nedeni ise arkadaşlar uzun yıllar önce yapıldığı için o uzun yıllar önce yapıldığı için E, havanın ve güneşin bozucu etkilerinden dolayı rengi koyulaşmıştır. Ha, buradan şöyle bir bilgi daha ediniyoruz. Bütün ağaçlar arkadaşlar havanın ve güneşin bozucu etkilerinden, güneşindeki ultraviyole ışınları nedeniyle renk koyulaşması yapar. Renk koyulaşması yapar. Bu fazla güneş görmediği için e, henüz böyle bir şey yapılmamış ama sizin şeyleriniz e, sıralarınız şuradaki gördüğümüzden daha koyudur. Nedeni de uzun yıllar önce yapıldığı için e, güneşten dolayı rengi koyulaşmıştır. Diş budak çok fazla üzerinde durmadan geçelim arkadaşlar. Güzel, bakın bir şeyini göstermiş, e, yapısını göstermiş. Var mı bizde? Şöyle bir bakıyorum. Keşke aslında şeye getirseydim ama neyse, gerek yok. Diş budağımız yok. Ee, diş budakta en yaygın göreceğiniz şey şudur arkadaşlar. Ee, çekiçler var ya, çekiç, bildiğimiz çekiç. Onların sapları vardır. Ağaç sapları, yani tuttuğumuz. Ee, genellikle bunlar şeyden yapılır. Açık renklidir. Hiç farkında mısınız bilmiyorum. Sert bir ağaçtır. Sert, çok sert bir ağaçtır. Kayından, gürgenden daha sert bir ağaçtır. Açık renklidir. İri gözeneklidir. Bakalım ne demiş? Sert dirençli bir ağaçtır. Dayanıklı ve dağınık gözeneklidir. Ee, evet. otuz metreye kadar çapı, tomruk çapı bir nokta yedi metredir. Evet. E, başka alanlarda kullanılır ama şey alanında, e, mobilya alanında çok kullanım yeri yok. Eskiden, şimdi bunlar çok değerli ağaçlar arkadaşlar. Biz biz eskiden şöyle anlatırdık işte, şu mobilya yapımında kullanılır, şurada kullanılır, burada kullanılır. Şimdi yok ki kullanılsın. Anladınız mı? Yani şunu gitseniz efendim malzemeciye gitseniz şunu bulamazsınız yüklü miktarda. Belki ufak tefek bulursunuz ama yüklü miktarda kaç para verirseniz verin bulamazsınız. Bulamazsınız. Hele şimdi de duyuyorum. Eskiden ithalat kolaydı. Bu dövizin e, ucuzlamasıyla beraber orman varlığımız şahane bir şekilde gelişti. E, şeyden kesimler azaldı. E, doların e, artmasıyla ithalatta kısıtlama olduğu için, yani ithalat zor olduğu için, artık yurt dışından ağaç malzeme getirmek zor olduğu için e, tekrar duyduğum, okuduğum kadarıyla yine yerli ormanlara dönmüşler. Kaçak kesimler vesaire artmış. Bu da tabii ki orman varlığımızın yok olmasına neden oluyor. Dediğim gibi bu nerede? Her yerde kullanılır. İşte at arabası tekerleğinden tutun, efendime söyleyeyim, uçak pervanesi bile yaparlarmış eskiden. Öyle söyleyeyim de anlayın siz. O uçakların dönen pervaneleri var. Ta yüz yüz elli yıl önce ilk uçakların dönen pervaneleri vardır hani. Onları bile yaparlarmış. Yani düşünün. Şimdi ne yapıyor? Daha çok e, size gösterebileceğim yer e, alet sapları.
Alet sapları. Mesela iskarpelanın sapı. Mesela testerenin sapı. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra havan. Sarımsak dövdüğümüz şeyler var ya, böyle yuvarlak bir de sopası var. Heh, havan. Bunların bu tip el aletlerinin yapımı da kullanılabiliyor. E, nerelerde rastlarsınız? E, genellikle Ankara tarafına, Anadolu'ya yolculuk yaptığınızda Bolu'da Molu'da bazı yerlerde durur. Orada böyle küçük ahşap eşyalar satarlar. O bölgede yapılmıştır onlar. O bölgede oradaki küçük ahşap eşyalar üzerinde açık renkli olanlar. Normal ağaçtan daha ağır olanlar, açık renkli, iri gözenekli ve normal ağaçtan daha ağır olan e, şeylere, o satılık ürünlere bakın. Onlar genellikle e, diş budak ağacından yapılmıştır. Gelelim meşeye. Meşe, <clears throat> bakın şu. Burada yazı var. Şuradan şey yapayım. Başka bir tane daha var mı? Ha, var. Evet. <clears throat> Şöyle yapayım o zaman. Şimdi bakın şu aşağıdaki şu aşağıdaki okuma oku görüyorsunuz. Aşağıdaki meşenin kitaptaki görüntüsü. Bu da meşenin gerçek görüntüsü. Ufak tefek farklar aralarında renk farkı varmış gibi görünse de, pardon yanlış gösteriyorum, özür dilerim. Ha şimdi yanlış kayını gösteriyorum şimdi. Gördünüz mü? Birbirine yakın. Şuradaki hafif renk farkı var ama doğru renk budur. Belki benim ışığımdan ya da buradaki bilgisayarın ışığından ufak tefek farklılıklar görünür ama benim elimdeki bir tarafı dediğim gibi meşe, diğer tarafı e, kayındı, yani gürgendi. Meşe ağacı da bu. Bakıyorum iri gözenekli, iri gözenekli bir ağaç. Şöyle aşağı indireyim bunu. Şunu da şöyle genişleteyim. İri gözenekli bir ağaç. Meşe Anadolu'ya özgü bir ağaçtır arkadaşlar. Yaygın olarak e, bulunur. Meşenin şu meşe ağacı. Meşenin bu boyunun bu boyunun iki katına yakın da toprak altındadır. Biliyor musunuz arkadaşlar? Atıyorum on metre ise, şu yükseklik on metre ise yirmi metreye yakında toprak altında kökü vardır. Yani çok güçlü bir ağaçtır. O kadar güçlü. Dibine kadar kesseniz yine çıkar. Dibine kadar kesseniz, kökünden kesseniz yine çıkar. Çünkü altta güçlü, dediğim gibi ağacın toprağın üstündeki kısmından daha fazlası, çok daha fazlası yerin altında kök olarak bulunmaktadır. O nedenle e, sağlam bir ağaçtır. Efendime söyleyeyim, e, estetik bir ağaçtır, asil bir ağaçtır. E, değerli mobilyaların yapımında kullanılır. Dediğim gibi şimdi bunun malzemesini bulayım deseniz inanın bulunmaz. Biz bunları anlatıyoruz ama gideyim malzemesini bulayım deseniz vallahi bulmak zordur diye düşünüyorum ve çok pahalıdır. Şimdi bunların sizin o kullandığınız örnek, örnek vereyim, fiyat olarak örnek vereyim, şöyle bir e, örnek verebilirim. E, sizin kullandığınız, işte temrin yaptığınız, iş yaptığınız ağaçlar en ucuz ağaçlardır arkadaşlar. Piyasadaki en ucuz ağaçlardır. Yaklaşık onun da bir metreküpü, bir metreküp derken neyi kastediyoruz?
Genişliği bir metre, yüksekliği bir metre, derinliği bir metre olan şu büyüklükte, görüyor muyum ben kendimi göreyim de şey yapayım. İşte şöyle yapayım, şu büyüklükte bir metre filandır, evet bu büyüklük. Bir bu büyüklük. Bu aynı büyüklükte yüksekliği olan ve derinliği olan, yine bu şu şekilde derinliği olan bir metreküp ağacın e, satış fiyatı yaklaşık iki bin beş yüz lira gibi yüksek bir rakamdır. Şimdi meşeye, efendim bişbuda, efendim kayına gelirsek bunlar üç kat, dört kat artabilir fiyatlar. E, yedi sekiz milyar, on milyara yakın bir metreküpünün fiyatı olan vardır. Çok pahalı, aşırı pahalı ve maliyetli, yani sonuçta maliyet yüksek olduğu için de e, lüks eşyalardır bunlar. Çok aşırı lüks eşyalardır. Her baba yiğidin harcı değildir buradan yapılmış mobilyaları kullanmak. Tabii ki isteriz ki herkes kullansın ama e, işin gerçeği de bu. Devam edelim çocuklar. E, meşe değerli mobilyaların yapımında kullanılıyor. Bükülmeye karşı çok dayanıklı. Çivi vida çok iyi tutar. Çok kaliteli, çok güzel çalışılır. Çok aşırı sert bir ağaçtır. Çok sert bir ağaçtır. Ee, vida, vidalarken bile çocuklar, vidayı vidalarken bile mutlaka bir kılavuz deliği açmanız lazım. Kılavuz deliği açmanız lazım ki bir delik daha, yani vidadan daha ince bir delik açacaksınız ki o vida o ağaca girsin. Yoksa E, direkt vidayı ağaca istediğiniz kadar güçlü şey yapın atamazsınız. Ya vidayı kopartırsınız, vidanın başını kopartırsınız, ya kırarsınız, ya eğer bükersiniz. Öyle söyleyeyim, o kadar sert bir ağaçtır. Mutlaka ve mutlaka bir delik açıp, önce küçük bir delik açıp o deliğin içinden e, vidayı vidalamak gerekir. Gelelim ceviz ağacına. Ceviz ağacı var mı burada? Bakıyorum şöyle. Uh. Malzemelerimi buraya getirmem lazım. Anlaşıldı okuldan. Bu da değil. Ee, içeride neyse ki şey yapmayayım. Ceviz ağacı yok ama şöyle size gene kendime göreyim. Şöyle size bir şey göstereyim çocuklar. Bu cilalı, boyalı, vernikli bir iş. Aslında bunun arkası e, meşe. Burası da meşe. Şurası boyasız kısmıdır. Bakın şöyle yapayım. Şöyle yapayım. He. Şurası boyasız kısmıdır. Hiç boya sürülmemiş, şeffaf vernik sürülmüş. Yani renksiz vernik sürülmüş. Bunun üst altına açık renk bir boya sürülmüş. Bunun üstüne biraz daha koyu renk bir boya sürülmüş. E, ceviz yaklaşık şuna benzer bir renktir. Buradan da bakarsak e, görürüz. Hatta Yıldız Entegre e, ağaç çeşitlerini biraz şey yapayım size. Bu neymiş? Abanozmuş. Bu gerçek renkler çocuklar. Bu Yıldız Entegre dediğim Yıldız Sunta M D F fabrikasının kendi çıkardığı renkler. Bunlar şu anda piyasada bulunan renklerdir. Yani işte Sunta M D F levha olarak satılıyor ya. Bunlar piyasada kendi gerçek renkleridir. Bakın neymiş bu? Abanoz. Geçelim. Bu neymiş? Açık meşe. Bu açık zebrano. Kendi isim verdiği. Bu da yaklaşık Virginia cevizi diye bir ceviz cinsi vardı. Bu Amerikan cevizi diğer adıyla da geçebilir. Bunu ben hazırlamıştım. Bu da bir tür ceviz türü. Ee, bu neymiş? Akça ağaç. Bu neymiş? Alaçatı. Kendi isimleri verdikleri isimler. Ağaç çeşitleri. Gördüğünüz gibi e, farklı ağaçlar var. Armut ağacı. Efendim armut ağacı gelecek miyiz bilmiyorum. Çok temiz, temiz ve düzgün bir yüzeye sahiptir. Efendim gördüğümüz gibi ağaç çeşitlerini şöyle hızla geçelim. Gördüğünüz gibi çok farklı ağaçlar. Mesela bu da ceviz. Ee, cevizin cevizin bazı yerleri açık beyazdır, bazı yerleri koyudur. Bunun nedenini açıklayacağım şimdi biraz sonra. Gördüğümüz gibi çok çeşitli. Bunların aynısı bu da ceviz tarzı. Efendim hızla geçiyorum. Doğal olmayan renkler de var. Tabii ki mesela şu ağaç değil, ağaç rengi değil ama piyasada bunu görebilirsiniz. Dekoratif amaçlı şimdi piyasada görüyorum. Bunları mesela televizyon sehpaları yapıyorlar. Bunların kapaklarının orta göbeklerinde falan kullanıyorlar şunları. Ee, bu piyasada var bu renkler. Bu da var. Bunlar ağaç renkleri. Kayın ağacının rengi. Bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz çocuklar? En sağlıklı, en temiz ağaçların fotoğraflarını çekiyorlar. Mesela bu da mı ceviz? Elegans ceviz diye kendi ismini vermiş. Bu da ceviz ağacı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renkleri var. Ee, bunları yapabilmek için, bunları yapabilmek için sağlıklı ağaçların çok kaliteli üst düzey fotoğraflarını çekiyorlar. Sonra matbaada kağıt üzerine, kağıt üzerine e, bunu basıyorlar ve getiriyorlar suntalamın, suntanın üzerine veyahut medefenin üzerine bunları yapıştırıyorlar. Üzerine de bir overlay tabakası, overlay tabakası dediğimiz aşınma ve çizilmeye karşı e, dayanıklı bir tabaka, saydam tabaka geçiriyorlar ve böylece suntalam oluşuyor. Suntalam konusuna gelince ben bunları zaten size anlatacağım. Evet, geçelim bunları. Ceviz mobilya yapımında o da yaygın olarak kullanılan bir ağaç türüydü. Bir ağaç türüydü. Bir dönem çok modaydı. doksanlı yıllarda, evet doksanlı yıllarda çok modaydı. Ceviz özellikle arkadaşlar masif olarak, kaplama hariç masif olarak e, av tüfeğinin dip, av tüfeği dipçiği yapımında çok tercih edilen bir malzeme. Bir dönem Türkiye'de bunların e, büyük paralara sattılar. Büyük paralara sattılar. Yurt dışına gönderdiler. Yurt dışına gönderdiler. Cevizin bir de ceviz sadece e, ağaç olarak e, bizim mobilya endüstrisinde kullanılmıyor. Bir de cevizin meyvesi var bildiğiniz gibi çok değerli bir meyve. Öyle değil mi? Şimdi bu ağaçlar kesilince kereste olarak e, sağa sola kesilip ağaçlar kesilip şey yapınca Türkiye'de ceviz kıtlığı başladı. Bu sefer ceviz meyvesi de olmadı tabii ki. Ağaç olmayınca meyvesi de olmadı. Yurt dışından, Bulgaristan'dan, Ukrayna'dan ceviz ithal edildi bir dönem. Şimdi yeniden işte bir de cevizin şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Derler ki cevizi kargalar diker. Bir ceviz ormanı yoktur. Cevizler nerede? İşte sağda solda arazide tek başına dururlar. Nedeni de şudur. Nedeni de şudur. Tek başına şey yaparlar. Nedeni de şeydir arkadaşlar. Şimdi karga cevizi çok sever. Ondan sonra ceviz meyvesini koparır, yiyecek ama şey olması lazım, ne olması lazım? Bunu kırması lazım ama gagasıyla kıramıyor. Peki ceviz biliyorsunuz karga akıllı bir hayvandır. Ee, şey yapar. Yukarı yükseğe çıkar, bir taşın veya asfaltın her neyse üzerine bırakır. Ondan sonra ceviz kırılır yukarıdan düştüğü için. Ben bunu gözlerimle de gördüm yani. Asfaltın üzerine yukarıdan çat diye bir ses geldi. Döndüm ki karga da kenarda beni seyret, bana bakıyor ki ben uzaklaşırsam e, cevizi yiyecek. Neyse cevizi kırılmamıştı ama ben de kırdım cevizi. Koydum oraya, gitti güzelce yedi. Ee, bazen işte düşürdüğü yukarıdan yüksekten attığı cevizi bazen kaybeder. Bazen göremez. Bazen kırılmadığı için baş, onu bırakır orada başka bir ceviz alır falan filan. O cevizi orada kendi kendine biter. Anladınız mı? O cevizi orada kendi kendine biter. Cevizler yani şeyde yaygın olarak kullanılan cevizler budur. Onun haricinde ama son yıllarda tabii ki bu cevizin tarımını yapıyorlar. Yani bilerek e, verimli meyve veren, bol meyve veren cinsleri, işte ince kabuklu cinsleri bunlar tercih edilen şeylerdir. Ben kalın kabuklu olursa kırmakta, yemekte zorluk çekersin ama ince kabuklu elle kırılabilen bir ceviz tabii ki tercih edilen bir cevizdir. Ee, bunların tarımı yapılıyor. Şimdi bizim alanımız değil, bizim alanımızı bizi ilgilendiren nedir? Onun e, gövdesi, gövde kısmındaki kerestesidir. E, ceviz kaplama, ceviz, bir de ceviz sadece bir e, mobilya malzemesi, sadece biz mobilya endüstrisinde kullanılan bir ağaç değil, aynı zamanda da çok değerli meyvesi olan bir ağaçtır. O nedenle diğerlerine göre iki kat daha değerlidir diyebilirim.